Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ada. Bugün sizlerle birlikte Slither.io oynuyoruz. İsteyenler indirebilir. Play Store'dan indiriliyor. Şimdi oynayacağım. Hayır. Aldım onu, işte bu. Ben bu arada onu içime. Bu böyle içime. Dostum oradan kaçamazsın. Şöyle. Kaçacağını sanıyorsan iyi. Maaşnama da oyun oynadım. Değiştir bunu. Değiştir bunu. Direkt ismimi takip. İsmimi gireyim. Aa, takipçi için yapacaktım. Aa, boşa takipçi için. Takipler. Olmamış. Yapamadık. Ben bunu aldım içime. Kaçırıyor, kaçırıyor. Saldım içime ne? İyi, iyi, bu bot oyunda öyle bir yaratık olamaz. O kadar büyük bir şey olamaz ya. O yaratık var da. O kadar büyük bir şey olamaz. İmkanı yok. Ya dostum seni öldürsem zaten direkt birinciyim. Gel lan böyle. Hop gel buraya. Hop. Seni de sardım. Ölecek arkadaşlar, o kaçırıyor. Kaçırıyor. Ona da kamera var ama o kameraya giriyor ya. Kamerayı mı kapatsam? Peki arkadaşlar, kamerayı kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, kamerayı kapattım. Çünkü oyun tuşları gözükmüyor. Şunu alalım, işte bu. Saldır. Saldırıyoruz. Her türlü oyunun videosunu çektim ben de ya. Çekmediğim oyun videosu mu kaldı ya? Dünyanın en büyük oyun kanalı olacağız ya yakında. Sana böyle kafa atarım. Kapattım. Geldiğinden bana. Biz küçükken bunlar bize şey biliyordu. Birinciler gibi geliyordu ama artık çerez gibiler. Gelin. Gelin. Hepiniz gelin. Gelin lan. Hepiniz gelin. Siz ikiz misiniz? Siz ikiz misiniz? Gelin. Siz ikiz misiniz? Siz niye ikiniz aynısınız? Anam. O ikisi de öldü zannettim ben, salladım. Sakin sakin. Zaten ölecek. Şu yemeğe bak. Oo. Oh. Birinci 20.000 puan. Birinci olamayız ki. Biz daha listeye giremedik arkadaşlar. Biz daha skor şeyine giremedik. Skora giremedik. Koş. Hayır ya. Siz ikinizi sığarım. Ama çok büyük bir alan oluştu orada ya. Anam Amerika. Amerika'yı öldürüp bu doları düşeceğim. Amerika gel buraya. Amerika neredesin? Amerika gel buraya. Amerika. Amerika. Oğlum Amerika. Niye doları düşürdüm? Bana bir arkadaş doları düşürdüm. Listeye girdiğimiz zaman mesaj geliyor diye düşünüyorum ben. Ne, daha listeye giremedik diye düşünüyorum. Çünkü şey gibi oyunda da böyle birinci olduğumuz zaman mesaj gelir, başarı gelir, bir şeyler gelir. Daha ben birinci olamadım. Daha listeye bile gelmedim ya. Listeye girsem mesaj gelir. Evet. Hadi listeye gir.
Ya skor nerede? Skor nerede yazıyor ya? Skoru göremedim. Şu yan taraf mı acaba? Kort. Korda bakayım. Kort. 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 Ha 8000. Ha ben 8000 geçmişim. Bakayım. Aa birinciyiz. Yeah, takipçiler için birinci oldum. Yeah. Botlar da kolay ki. Ne diğer YouTuber'lardan seyretmiştim. Kolay. Ben de bir saat listeyi arıyorum ya. Liste nerede diyorum ya. Liste gözümün önünde kocaman alana koymuş oraya. Benim göremediğim yer orası. Hop alamazsın. Neyse alın hadi. Alsana lan. Aa, simikli böcek geldi. Semikli böcek, semikli. Gel buraya semikli böcek gel. Sen al onu. Ama ben sana al demiştim. Semikli böcek öldü orada semikli. Çok büyüğüm. Çok büyüğüm. Aa. Aa yine Amerika. Doları ikinci kez düşüreceğim. Dolar gel. Yine doları düşürdüm. Aa mesela geldi. Neyse arkadaşlar ölelim ve videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar gelelim videomuzun sonuna. Daha fazla isterseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi de seviyorum. Görüşürüz.